Milli formayı giymiş en iyi sol bek kim? Abdullah Ercan'a soruyoruz. Hasan Ali Kaldırım mı, Umut Meraş mı?
Umut Meraş diyeyim.
Umut Meraş mı, Rıdvan Yılmaz mı?
Umut Meraş.
Umut Meraş mı, Ergün Pembe mi?
Ergün Pembe.
İsma
Ergün, Ergün Pembe gerçi çok sol bek oynamadı ama ihtiyaç halinde hani camı kırın var ya, her türlü oynuyordu. Sol bek, sol orta saha, sol ön. Çok yönlüydü ya. Çok iyi oyuncuydu.
Ergün Pembe mi, İsmail Köybaşı mı?
Ergün Pembe.
Ergün Pembe mi, Hakan Balta mı?
Ergün Pembe.
Ergün Pembe mi, Ferdi Kadıoğlu mu?
Ha, şimdi değişir işler. Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi Kadıoğlu mu, Eren Elmalı mı?
Ferdi Kadıoğlu.
Peki hocam, Ferdi Kadıoğlu mu, Abdullah Ercan mı?
E tabii ki benim ya.
Abdullah Ercan mı, İbrahim Üzülmez mi?
Abdullah Ercan.
Abdullah Ercan mı, Caner Erkin mi?
Burası da zor bir soru ya. O Caner de çok ofansifti. Caner diyeyim, Caner Erkin diyeyim.
Caner Erkin mi, Hakan Ünsal mı?
Ya şimdi çok farklı profilde oyuncular. Vallahi ben Hakan'ı söyleyeyim, Hakan Ünsal diyeyim.
O zaman Hakan Ünsal'ı seçiyoruz hocam.
Evet.